Ses. Ses kontrolü. Deneme ses.
Ready, go. Stop. Go. Stop.
Önce senden başlamıştım, şimdi senden başlayacağım. Parmağını... Go! Go!
altmış beş ilimizden bin yedi yüz yirmi üç sporcu iştirak etti. Yaklaşık dört gün boyunca mücadele edecekler. Dün ve bugün sol ve sağ kollar genç kategorilerimizin, yıldız kategorilerimizin müsabakaları var. Yarın ve cumartesi günü, e, büyüklerimiz ve bedensel engelli kategorilerimiz yarışacaklar. Bu kategorilerde dereceye giren, şampiyon olan ve teknik kurullarımızın uygun gördüğü sporcularımızı ülkemizi Avrupa ve Dünya şampiyonalarında temsil etmek üzere belirleyecekleri milli takımları oluşturacağız. Heyecanlıyız. Ee, daha önce, e, Samsun ilinde küçük çaplı yarışmalarımız, faaliyetlerimiz oldu ama e, bu büyük şampiyonanın böyle büyük bir tesiste gerçekleşmesi inanın bize, e, e, çok kolaylık sağladı. Çok ciddi bir tesis.